Üçüncü Bölüm Sabır ve Hastalık. Kim Allah'ın azabından kurtulmak, vaat ettiği sevaba ve rahmetine erişmek ve cennetine girmek istiyorsa, nefsini dünyevi arzulardan alıkoysun, dünyanın zorluk ve musibetlerine karşı da sabırlı olsun. Çünkü Cenab-ı Hak muhakkak Allah sabredenleri sever buyurmaktadır. Sabrın çeşitleri vardır. Allah'a itaat ve ibadet hususunda sabır ve sebat, Allah'ın haram kıldıklarından uzak durmada sabır, musibet, özellikle de musibetin geldiği ilk anda sabır ve metanet. Kim Allah'a itaat ve ibadette sabır ve sebat gösterirse, Allahu Teala kıyamet günü ona üç yüz derece verir. Bu derecelerin her biri gök ile yer arası kadardır. Haramlardan uzak durma hususunda sebat gösterenlere de Cenab-ı Hak kıyamet günü her bir derecesi yedinci kat gök ile yer arası kadar olan altı yüz derece verir. Yine musibetlere karşı sabırlı olanlara da her bir derecesi arş ile yeryüzü arası kadar olan yedi yüz derece verilir. Anlatıldığına göre Zekeriya aleyhisselam bir gün Yahudilerden kaçar ve onlar da peşine düşerler. Peşindekiler kendisine yaklaştıklarında bir ağaç görür ve ona "Ey ağaç, beni içine al" der. Ağaç ortadan ikiye ayrılır, içine girer ve ağaç tekrar kapanır. Derken iblis gelir. Zekeriya aleyhisselamın yerini gösterir ve onlara bir testere getirip ağacı ikiye keserek onu öldürmeleri fikrini verir. Yahudiler de iblisin dediği gibi yaparlar. Allah'a sığınmayıp ağaca sığınması sebebiyle bu musibet onun başına gelir ve testereyle ikiye biçilir. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, bir kulumun başına bela gelip de bana sığındığı zaman daha o benden istemeden ben ona istediğini veririm. Bana dua etmeden icabet ederim. Buna karşılık bir kul başına bir bela geldiğinde bana değil de benim yarattığım kullardan birine sığınırsa ona karşı göklerin bütün kapılarını kapatırım. Testerenin dişleri Zekeriya aleyhisselamın dimağına ulaşınca haykırır. Bunun üzerine kendisine şöyle denilir: Ey Zekeriya! Cenab-ı Hak sana niçin başına gelen belaya sabretmiyorsun da ah diyorsun? Eğer bir daha ah çekersen peygamberlerin adlarının bulunduğu divandan senin ismini silerim buyuruyor. Bunun üzerine Zekeriya aleyhisselam dudaklarını ısırır ve testereyle ikiye biçilinceye kadar sabreder.
Aklı başında olan kişiye yaraşan hareket, belaya karşı sabırlı olup şikayet etmemektir. Böyle yapanlar dünya ve ahiret azabından kurtulurlar. Çünkü en şiddetli bela ve musibetler peygamberlerin ve velilerin başına gelir. Cüneyd-i Bağdadi radıyallahu anh şöyle der. Bela ariflerin kandili, müritlerin uyarıcısı, müminlerin kurtuluşu ve gafillerin helak olma sebebidir. Bir kimse başına bir bela gelip de ona sabrederek rıza göstermedikçe imanın gerçek tadına varamaz. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulur. Bir gece hastalanan, sabrederek Allah'tan gelene rıza gösteren kişi tıpkı anasından doğduğu günkü gibi günahlarından kurtulur. O halde hastalandığınız zaman iyileşmeyi temenni etmeyin. Dahhak şöyle der. Her kırk günde bir başına bir bela, bir keder ya da bir gam gelmeyen kişi adına Allah katında bir hayır yok demektir. Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle der. Allahu Teala bir kulu hastalığa uğrattığı zaman kötülükleri ve günahları yazan soldaki meleğe şöyle der. Kalemini kaldır, ona bir şey yazma. Sevap ve hayırları yazmakla görevli olan sağdaki meleğe de şöyle der. Bu kulumun işlemiş olduğu en güzel amelleri onun defterine yaz. Diğer bir hadis-i şerifte şöyle buyurulur. Bir kul hastalandığı zaman Allah Celle Celaluhu ona iki melek gönderir ve bakın bakalım kulum ne diyor der. Eğer kul elhamdülillah diyorsa Allah Celle Celaluhu buna vakıf olmakla birlikte melekler bunu Allah'a bildirirler. Cenab-ı Hak buyurur: eğer kulumu bu hastalıktan öldürürsem onu cennete koyacağım. Eğer ona şifa verirsem etini daha hayırlı etle, kanını da daha hayırlı kanla değiştireceğim ve onun günahlarını affedeceğim. Anlatıldığına göre İsrailoğulları içinde günahlara dalmış biri vardı. Günah işlemekten hiç geri durmuyordu. Yaşadığı şehirdeki halk onun günah işlemesine bir türlü engel olamıyorlardı. Nihayet ondan kurtulmak için Allah'a niyazda bulunmaktan başka çıkar yol göremediler. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Musa aleyhisselama İsrailoğulları içinde çok günah işleyen bir gencin bulunduğunu, işlediği günahlar sebebiyle bulunduğu şehre zarar gelmemesi için o günahkarı şehirden çıkarmasını vahyetti.
Musa aleyhisselam o şehre giderek günahkar genci oradan çıkardı. Genç bir köye sığındı. Cenab-ı Hak genci o köyden de çıkarmayı Musa aleyhisselama vahyetti. Musa aleyhisselam genci oradan da sürdü. Bunun üzerine genç ne insanların, ne bitkilerin, ne de vahşi hayvanların ve ne de kuşların bulunmadığı ıssız bir yere gitti. Bu ıssız yerde hastalandı. Yanında kendisine yardım edecek bir kimsesi yoktu. Toprağın üzerine uzandı ve başını yere koyup şöyle dedi. Şimdi annem başucumda olsaydı bana merhamet eder, zillet içindeki şu acıklı halime mutlaka ağıt dökerdi. Şayet babam yanı başımda olsaydı bana yardım eder ve bütün işlerimi yapardı. Hanımım yanımda olsaydı ölümüme ağlardı. Evlatlarım yanımda olsaydı cenazemin arkasından ağlarlar ve Allah'ım beldesinden yabancı bir köye sürülmüş, orada barındırılmayarak ıssız bir sahraya kovulmuş ve ıssız yerde her şeyden ümidini keserek dünyadan ahirete göç etmekte olan şu zavallı, günahkar ve asi babamızı bağışla diye dua ederlerdi. Allah'ım beni ana babamdan, çocuklarımdan ve hanımımdan ayrı düşürdün. Fakat rahmetinden ayırma. Onların ayrılık ateşleriyle kalbimi yaktın. Fakat günahlarım sebebiyle beni ateşinde yakma. Bu hal üzerine Cenab-ı Hak anası kılığında bir huri, hanımı kılığında bir huri, çocukları kılığına girmiş genç melekler ve babası kılığına girmiş bir melek gönderdi. Bunlar hasta gencin başına oturup kendisi için ağladılar. Ölmek üzere olan genç de işte anam, babam, karım ve çocuklarım benim yanıma gelmişler diyerek büyük bir sevinç yaşadı. Bu halde tertemiz ve affa uğramış olarak Allah'ın rahmetine nail oldu. Bu hal üzerine Allahu Teala Musa aleyhisselama şöyle vahyetti. Ey Musa! Filan sahradaki filan mevkiye git. Orada veli kullarımdan biri vefat etti. Onun arkasından yapılması gerekli işlerini yap ve defnet. Musa aleyhisselam emredilen yere gittiğinde Allah'ın emriyle kendisinin şehirden ve köyden sürgün etmiş olduğu gencin cenazesi olduğunu, etrafında hurilerin bulunduğunu görür. Bu hal karşısında Musa aleyhisselam şöyle der. Ya Rabbi, bu genç senin emrin ile benim şehirden ve köyden sürgün etmiş olduğum kişi değil mi? Cenab-ı Hak Musa aleyhisselama şöyle cevap verir.
Ey Musa! Ben onun yere uzanmış halde inleyerek yalvarmasına ve vatanından, ana babasından, evladından ve karısından ayrı kalmasına acıyarak günahlarını bağışladım. Kendisine ana babası, çocukları ve hanımı kılığına girmiş melekler gönderdim. Onlar onun gurbette zelil bir halde vefatını görüp o genç için merhamet dilediler. Hiç şüphesiz gurbette vefat eden bir kişi için göklerde ve yerde bulunanlar merhamet ederek ağlarlar. Ben ise merhametlilerin en merhametlisiyken nasıl ona merhamet etmeyeyim? Garip bir kimse vefat etmek üzere iken Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Ey meleklerim! Bu adam gariptir, yolcudur. Evladını, ailesini, ana babasını terk etmiştir. Öldüğü zaman arkasından ağlayacak, üzüntü duyacak kimsesi yoktur. Sonra Cenab-ı Hak meleklerinden birini babası, birini anası, birini çocuğu, birini akrabalarından diğer biri suretine sokar. Bunlar ölmek üzere olan hastanın yanına girerler. Gözünü açınca ana babasını, aile ve akrabasını yanında görür, kalbi rahat eder ve ruhu ferah bir halde ve sevinç içinde çıkar. Daha sonra cenazesi kaldırıldığında onlar cenazesini takip eder ve kıyamete kadar kabri başında ona dua ederler. Allah kullarına çok lütufkardır ayeti de bu hususa işaret eder. İbn Ata şöyle der. Kişinin gerçek mümin olup olmadığı genişlik ve musibet anlarındaki durumuyla belli olur. Kim bolluk ve genişlik zamanlarında şükreder ve sıkıntılı günlerde feryat figan ederse o kişi yalancılardandır, gerçek müminlerden olamamıştır. Şayet bütün insanların ve cinlerin ilmi bir kişinin şahsında toplanmış olsa ve bu kişi üzerine bela rüzgarları estiği zaman başına gelenlerden dolayı şikayetçi olup sızlansa, ne ilmi ve ne de ameli kendisine bir fayda verir. Nitekim hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Benim takdirime rıza göstermeyen ve verdiğim nimetlere şükretmeyen kimse kendisine benden başka bir Rab bulsun. Vehb bin Münebbih radıyallahu anh anlatır. Peygamberlerden biri elli sene Allah'a ibadet eder. Cenab-ı Hak ona kendisini affettiğini bildirir. Peygamber, Ya Rabbi ben hiç günah işlemedim ki beni niye affediyorsun diye sorar.
Allah Celle Celaluhu bir atar damarına emreder ve onun atışından o gece uyuyamaz. Sabah olup da melek yanına gelince şikayette bulunur ve damarın verdiği rahatsızlıktan yakınır. Melek şöyle der: Rabbin sana diyor ki elli senelik ibadetin şu damarın verdiği rahatsızlık dolayısıyla yaptığın şikayete bile denk değildir.